Bu melek savaşa gönderdiği orduları kökte, kökte onları özel olarak eğitiyor. Bu sebebinin manası, bir manası bu. Eğitiyor, ondan sonra harp meydanına çıkıyorlar. Harp meydanına çıkınca da gavurların feleği şaşıyor. Ne yapacaklarını bilemiyorlar, şaşırıyorlar. Bazı müfessirler de buradaki efendim bu seviminin bir manası da şudur diyorlar. Sarıklarla beraber geliyorlar. O alameti farikaları bu. Kimi alimlere göre siyah sarıklı olarak geliyor melekler. Kimi alimlere göre sarı sarıklı, kimi alimlere göre de beyaz sarıklı olarak gelirler. Ama Huneyn Savaşı'nda gelen melek orduları kırmızı sarıkla geldiler diyor. Orada vecih yok. Huneyn Savaşı'nda gelen kırmızı sarıkla geldiler. Hikmet-i ilahi. Böyle bir ordularla onların imdatına efendim yetişiyor Cenab-ı Hak. Ve Mekke fethediliyor. Mekke fethi, Mekke'nin fethini hemen müteakip Huneyn Savaşı ortaya çıkıyor. Bedir'de Müslümanların sayıları üç yüz küsur ama Huneyn Savaşı'nda Müslümanların sayısı on bini aşmış. O kadar güç kuvvet var. Şimdi Müslümanlar dediler ki bu, bu da ne, biz bunları bir amanda yok ederiz. Evet. O andaki güçlerine, kuvvetlerine güvendiler. Sayı gücümüz var, mühimmat gücümüz var. Artık bizde sıkıntı problem olmaz. Bedir'de sıkı, sıkıntı problem olmadı, Hüneyn'de sıkıntı problem çıktı. Evet. on bin insan etkili olamadı. Tarumar oldular. Allah Resulü sekiz seksen kişiyle kalmış orada. Evet. Bu durumu Maide suresinde Cenab-ı Hak çok çok açıklı bir şekilde dile getiriyor. Ters almak lazım. Mehluke güvenmek, güce güvenmek, işte bu işin akıbeti budur. Sahabe-i kiram nihayet bir insan idi. Kapıldılar. O, o havaya kapıldılar. Olur. Olabilir, olmuşlar. Bu ayetler bize niye, ne, neyi çağrıştırıyor bu ayet? Hiçbir zaman efendim ortada gördüğünüz güce, güç, güce güvenmeyin. Güç kuvvet olacak tabii. Ama güç kuvvet sahibi Cenab-ı Hak. Allah'ın gücü kuvveti sizinle beraber ise sırtınız yere gelmez. Ama bu güç kuvveti kaybederseniz yıkılmaya mahkumsunuz. Lekad nesarekumullahu ve lekad nesarekumullahu fi mevatine kesira. Ant olsun ki Cenab-ı Hak birçok yerlerde, birçok mekanlarda, birçok mahallelerde Allah size yardım etmiştir. Evet. Ordular göndermiştir. Ve yevme Huneyni Huneyn Vadisi'nde Huneyn günüydü. Huneyn Savaşı'nın cereyan ettiği gün. İz acebetkum kesretüküm. Sizin çokluğunuz diyor Cenab-ı Hak. on bin, on iki bin askeri. Sizin bu çokluğunuz sizi gurura kaptırdı. Kendinizi beğendirdi. Kendinizi beğenir oldunuz. İz acebetkum kesretüküm. Ama felem tuğni anküm şey'a. Bu çokluğunun size bir faydası olmadı ya. Hiçbir faydası olmadı. Dağıldınız. وَذَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. Yeryüzü o kadar geniş olmasına rağmen ama size o zaman yeryüzü dar geldi. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşırdınız. Harp meydanını bıraktık, bıraktınız, kaçtınız. Dünya, dünya size dar geldi. Efendim, can derdine düştünüz. وَذَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Sonra da sırtınızı döndünüz, kaçtınız diyor Cenab-ı Hak harp meydanına. Sırtınızı dönüp kaçtınız. Allah Resulü bir avuç sahabeyle orada da kalmış. Allah Resulü buyuruyor, sesleniyor. Ben Allah'ın Resulüyüm. Ben Allah'ın kuluyum. Ey ensar, ey muhacir. Ses yok. Müslümanları toparlayınca kadar haçı bir zaman Allah Resulü'nün o savaşta efendim ölümü çıkardı, çıkarıldı. Ölüm hadisesi çıkarıldı. Dediler ki tamam. Allah Resulü'nü çağırıyor müşrikler, meydan buldular. Ses soluk yok. Tamam bu iş bitti diyorlar. Ulan bu iş bitti diyor. Ya, ya Ebu Bekir duruyorsa ne olacak? Bir de Ebu Bekir çağıralım dediler. Hazreti Ebu Bekir'i çağır, Allah Resulü ses vermeyin. O da ses vermiyor. Ya, tamam onun işi de bitti. Oh iyi mesafe aldık. Ya, ya Ömer duruyorsa ne olacak diyor ya. O bizim korkulu rüyamız. O ne olacak? İnşallah bir de Ömer bakalım. Ömer'i çağırıyorlar. Yine ses, ses vermeyin diyorlar. Hazreti Ömer kabuğuna sıkmıyor. Hemen kükrüyor. Çağırdık da hepsi buradayız. Buradayız diyor. <laughs> Kabuğuna sıkamıyor. Ya buradayız diyor. Ondan sonra Müslümanlar bir araya geliyor. Cenab-ı Hak onların kalplerine sekinet, huzur veriyor. Tümme enzelallahu sekinetehu ala resulihi ve alel mu'minin. Resulüne ve müminlere bir sekinet, kalplerine bir huzur veriyor.
Ve enzele cunuden lem terevha. Ordu geldi şimdi bakınız. Ve biz o zaman diyor hani hani müşrikler kazandık dediler ya, Müslümanlar tarumar oldu ya. Müslümanlar da yaptığı hatayı da anlattılar mı? Allah'a sımsıkı sarıldılar mı? Resulullah'ın etrafına pervaneler tonlu canımız bahsına ayrılmayacağız dediler mi? Ciddiyet, samimiyet ortaya çıktı mı? Çıkınca ve enzele cunuden lem terevha. Siz göremediğiniz orduları Allah gökten endirdi. Başlarında kırmızı sarıklar, o melek mücahitleri yeryüzüne iniyorlar. Ve azzebellezine keferu, kafirlere gereken cezayı Cenab-ı Hak orada veriyor. Alacaklarını alıp defolup gidiyorlar. Yani bütün mesele nedir? Allah'ın yardımı, Allah'ın yardımını hiçbir zaman esirgemez mümin kullarına. Ama yardıma ihtiyacı olmayan, yardım istemeyen Müslümanın kendisidir. Müslüman Allah'a Allah'a yönelmiyor ki, Allah'tan yardım istemiyor ki. Amerika var iken haşa. Demezler öyle inşallah ya. Amerika var iken ya Amerika'nın yardımı bize yeter, Amerika'nın desteği bize yeter, Avrupa'nın desteği bize yeter, Gavurun desteği bize yeter. Yetiyor mu? Gavur sana yardım ediyorsa onunla da bir manfaatı varsa yardım eder. Manfaatı olmadığı yerde adım atmaz. Evet. El yevme ye'isellezîne keferû min dînikum felâ tehşevhum vehşevun. El yevme ekmeltu lekum dînekum. Evet, ayetin devamında. Bugün, bugün dininizi size tamamladım. Ekmeltu lekum dînekum. Dini mübinin ne bir fazlalığı var, ne bir eksikliği var. İslam dininin ne bir fazlalığı var, ne bir ne ellevme ekmeltu lekum dinekum. Din kemale ermiş. Mekke dönemi namaz var. Namaz var. Diğer ibadetler yok. Haram helalle ilgili hükümler yok. Ama Medine dönemi ayetler tamamen iniyor. Helal ile ilgili, haram ile ilgili, oruç ile ilgili, efendim hac ile ilgili bütün ahkam efendim tamamlanıyor. Din kemale eriyor. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bir efendim kanun yapıyorsunuz. Kanun. Ülkeler, memlekete kanun çıkarıyorlar. Bu sene çıkarttıkları kanun gelecek yıl bir sene sonra kanun demode oldu. Bu kanun işi efendim ihtiyacı çok kaldır. Yeniden bir kanun daha çıkar. Durmadan, durmadan kanun yenileme, kanun yenileme. Peki Allah'ın kanunu Kur'an-ı Kerim on beş asır, on beş asırdan beri, on beş asırdan beri hüküm sürüyor. Bu Kur'an'ın ahkamını, Kur'an'la ilgili kanunların hiçbiri demode olmuş mu? Hiçbiri var olan özelliğini kaybetti mi? Asırlar boyu devam etse Kur'an'ın hükmü değişmez. Ahir zamana kadar gelecek olan bütün insanların ihtiyacını Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in efendim ahkamı karşılamaya muktedirdir. Beşerin, beşerin kanunları ile efendim ilahi kanunları kıyaslamak mümkün değildir. Evet, el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleyküm nimeti. Nimetimi de tamamladım. Buradaki efendim nimetten maksat daha ziyade ahirete yönelik nimetler. Yani bu insanlığın, Müslümanların muhtaç oldukları nelerdir? Bütün bunlar kemale ermiş, tamam edilmiş. Ve radîtu lekumul İslam'e dîna. Evet. Ve razı olduğum din de İslam dinidir. Hoşuma giden bir din var ise o da İslam dinidir. Ben sizin için razı olduğum, hoşuma giden din İslam dinidir Cenab-ı. Bunun dışındaki dinlerden razı değilim. Bunun dışındaki uyduruk dinlerde de hoşuma gitmiyor diyor Cenab-ı Hak. Bu dinler benim hoşuma gitmez. Allah'ın hoşuna gitmeyen dinler birilerinin hoşuna gidiyor ya. Birilerinin hoşafına gidiyor ya. He ya. Bu din de bizim dinimiz gibidir diyor. Yoktur İslam'dan bir farkı diyor Yahudilerin dini. Yoktur İslam'da Hristiyanların dini. Hep semavi dinlerdir bunlar. Hep hak dinlerdir. Bunların mensupları da şöyle olacak, böyle olacak deyip duruyorlar. Ama Allah-u Zülcelal bu dinden başka dinden hoşlaşmıyorum diyor. Razı olduğum tek din de bu dindir. Buna ne diyeceğiz? Nasıl, ne diyeceğiz buna?
Diyalog diyalog yok diyor herhalde.
Evet.
Öyle oluyor.
Kur'an öyle diyor. Kur'an öyle diyor. İslam, İslam öyle diyor. Adem Aleyhisselam'la başlayan din, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la noktalanmış. Bu din başka bir din değildir. Adem Aleyhisselam'ın dini, Nuh Aleyhisselam'ın dini, İbrahim Aleyhisselam'ın bütün peygamberlerini bu dini mübin. Teferruatla ilgili farklı hükümler var. Ama aslı itibariyle aynı dindi, din değişmemiştir. E bugün Hristiyanlıkla ilgili bir din yok. Yahudilik gibi bir din de yok. Var ise kendi uydurdukları bir dindir bu.
Din İslam dinidir. Bu dine girme, efendi girmeleri gerekir. Girmiyorsa, e girmiyorsa kendileri bilir. Evet. Son bir hadis-i şerifi, ikinci hadis-i şerifi okuyalım. Efendim vakti fazla uzatmayalım. İkinci bir hadiste yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekûnu li ashabi zelletum. Bu hadis-i şerifi de dikkatle dinlemenizi istiyorum. Rica ediyorum. Tekûnu li ashabi zelletum. Benim ashabım için, sahabe-i kiramı kastediyor Efendimiz. Onların bir kısım hataları olacak benden sonra. Hatalı hareketleri olacak. Suç işleme durumları olacak. Bir kısım hadiseler cereyan edecek. Efendimiz buyuruyor bunu. Biliyor. Efendim onlardan hata kusurlar meydana gelecek. Ama yağfiruhallah. Allahu Teala onları bağışlar. Bağışlayacak onları. Lehum. Mağfireten tammeten. Tam bir bağışla onları bağışlayacak. O hata kusur işlemelerine rağmen tam bir bağış ile onları bağışlayacak. Onları mağfiret edecek. Neden? Neden? Lisabikatihim me'iyye. Benimle olan ilişkilerinden dolayı, benimle benimle olan bağlılıklarından dolayı, benim manevi terbiyeme yetişmelerinden dolayı. Sahabe-i kiramın durumu bu. Onların, onların hata kusurları var ama hata kusurlarını Allahu Teala affedecek, bağışlar. Neden? Benden dolayı. Benim ashabım onlar. Bana karşı olan, bana karşı olan bağlılıklarından dolayı onları Cenab-ı Hak bu hatalarından dolayı cezalandırmayacak, onları affedecek. Şimdi buradan alacağım hisse nedir? Alacağım hisse büyük hisse var burada. Yani bu ikinci bir hastalık budur. Yani Müslümanlarda, Türkiye Müslümanlarda bir hastalık var. Nedir? Gavuru sevme hastalığı. O bir hastalık, onu bir tarafa koyuyoruz. Bir hastalık daha vardır. Sahabeler arasında ayrım yapıp bir kısım sahabeleri tan edip, bir kısım sahabeleri küfredip ana avrat dümdüz eden bir hastalık bu. Bu hastalık insanın imanını söker alır götürür, Allah korusun ya. Ayrı bir tehlike bu ya. Ayrı bir tehlike. Yani sahabeyi eleştirecek, sahabenin kusurunu araştıracak senin kariyerin var mı? Sana ne ya? Sen kimsin?
La tesubbu ashabi. Eshabıma, benim eshabıma diyor Efendimiz, dil uzatmayın. Aleyhlerinde konuşmayın. Evet. Ağır ifadeler kullanmayın. Sövmeyin, küfretmeyin. Evet, fevellezi ne bildi Efendimiz bunların olacağını bilmez olur mu? Fevellezi nefsi biyedihi. Nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim. Evet, yemin ederim ki lev enne ahadeküm enfaka misle Uhudin zahaba. Eğer sizden biriniz ey Müslümanlar böyle bir imkanınız olsa, Allahu Teala size Uhud dağı kadar altın verse, bu kadar altının olsa, Uhud dağı kadar altına sahipsin. Bu kadar altının var. Bu Uhud dağı kadar altını da Allah yolunda tasadduk etseniz, fakir fukaraya, ihtiyaç sahibi insanlara dağıtsanız, ma belaga mudde ahadihim ve la nasifehu. Onların onların yaptığı bir infakın, bir infakın ne yarısına ne bir kile, kile derler, eski kile ölçü varsa, ne kile kadar ne de onun yarısı kadar, onlar o kadar bir infak etseler, o kadar bir infak etseler, onun sevabını elde edemezsiniz. Sahabe-i kiramın kariyeri farklıdır diyor Efendimiz. Siz bu kadar altını verseniz, onlar küçük bir infak ile onların elde edeceği sevap sizin sevabınız da daha çoktur. Yine Efendimiz buyuruyor, ma şe'nüküm ve şe'nu ashabi. Ya size ne oluyor? Ey ümmeti Muhammed, size ne oluyor da benim eshabımla uğraşıyorsunuz? Allah. Size ne oluyor da benim eshabımla uğraşıyorsunuz? Benim eshabımla niye uğraşıyorsunuz? Ve şe'nüküm ve şe'nu ma şe'nüküm ve şe'nu ashabi. Zeruli ashabi, zeruli ashabi. Benim eshabımı bana bırakın. Onların kusurları ve küsürleri bana bırakın onları. Siz ne eleştiriyorsunuz? Buyurun bakalım. İfadeyi tekrar kullanıyor efendim. Zeruli ashabi, zeruli ashabi. Benim eshabımı siz eleştirip duruyorsunuz peki? Alacağını vereceğiniz ne bunlarla? O dönemde yaşadınız mı, yaşamadınız? Olaydan haberiniz var mı? Gelen haberler hep farklı haberler geliyor. <clears throat> İşin içinde miydiniz? Yok. Ya Hazreti Muaviye'nin tarafında Hazreti Ayşe validemiz var.
Ya bu içtihat konusu, içtihat meselesi bu. Olmuş, bu hadise cereyan etmiş. Cereyanı Allah Resulü haber veriyor. Haber veriyor. O kadar sahabe şehit olmuş. Şehit olanlar da kazı olan hepsi cennette. Hepsine Allah razı. Ya sen Allah'ın rızasını kazanmaya çalışsana sen. Allah'ın rızasını Hazreti Muaviye'yi söversen Allah'ın rızasını mı kazanacaksın sen ya? He? Allah Allah. Adama bak ya. Hırsını alamıyor. Hırsını sahabe-i kirama küfretmekle alıyor. Evet. Onlarla bir alacağınız vereceğiniz vardı. Onları eshabımı bana bırakın diyor Allah Resulü. Evet. Eshabımı bana bırakın. Ne demek? Onlar nasıl ise ben kabul ediyorum onları. Siz onları eleştirmeyin. Fevellezî nefsi biyedihi, tekrar devam ediyor hadisi üç, üç bölümündeki gibi. Nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki len enfeka ahadukum misle Uhudun zeheben, sizden biriniz Uhud dağı kadar altın tasadduk etse ma etreke mislu ameli ahadihim yevmen vahiden. Onlar günlük yaptıkları bir amelin sevabını kazanamazsınız. Boşu boşuna uğraşmayın. Sahabe-i kiramın yaptığı günlük sevabını kazanamazsınız. Uhud dağı kadar altını tasadduk etseniz onların aldığı gene daha çoktur. Onlar sahabe. Neden? Onlar Allah Resulü'nün dizinin dibine yetişmişler. Onlar Allah Resulü'nün manevi terbiyesine yetişmişlerdir. Onlar öyle bir noktaya gelmişler ki fedake ebi ve ummi ya Resulallah, o noktayı yakalamışlar. Her şeyini Allah Resulü'nün yoluna feda etmişler. Allah Resulü nasıl yetişmiş? Allah Resulü de buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ettebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Benim, beni Rabbim terbiye etti. Ben de Rabbimin manevi terbiyesinde yetiştim. Beni terbiye eden Allah'tır. Benim terbiyemde kusur olmaz. Benim terbiyemde kusur arayan Allah'ta kusur arar. Allahu Teala beni mükemmel bir insan olarak yetiştirdi. Kendi terbiyesinde yetiştirdi. Mükemmel olarak Allah'ın terbiyesine yetişen sahabe-i kiram, yetişen sahabe-i kiram Allah Resulü'nün terbiyesine yetişen sahabe-i kiramı siz nasıl eleştirirsiniz? Siz nerede yetiştiniz? Cumhuriyet okulunda yetiştiniz siz. Bu okullarda yetiştiniz siz. Var mı başka yetişen var mı? Bu yetiştiğiniz okullarda ne sizin? Allah Resulü'nün okulunda, Allah Resulü'nün mektebinde yetişen, onu manevi terbiyesinde yetişen sahabe-i kiramı eleştireceksin, ona küfredip onu tan edeceksin. Ondan sonra da haklını orada okuyacaksın. Oraya gittiğin zaman haklı kim, haksız kim orada belli olur.
Burada herkes herkes haklı olarak, haklı olarak kendisini ortaya koyuyor. Hiç kimse haksızım demiyor. Hristiyan da haklı benim diyor. Yahudi haklı benim diyor. Haklı bizdir. Niye? Güç kuvvet bizim elimizde olduğu için haklı biziz diyor. Evet. Cenab-ı Hak cümlemizi hakla daim eylesin. Kusurlarımızı affeylesin. Rızasına eren kulların cümlesini ilhak eylesin. Razı olduğu kullarından eylesin. Rıza ellillahil Fatiha.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Mekke'de Harem-i Şerif'in dışında.